Her ülkenin kendi prosedürlerine göre o ülkenin vatandaşlığını almak çeşitli derecelerde zor olabiliyor. Özellikle uzun vadede yaşamak ve o ülkede oturma ve çalışma vizesi almak birçok ülkenin şartı. Yalnız belli para karşılığında vatandaşlık veren ülkeler de var. İşte para karşılığında vatandaşlık veren o ülkeler. Malta. İtalya'nın Sicilya adasının güneyinde, Tunus'un doğusunda ve Libya'nın kuzeyinde yer alan Malta, dünyanın en küçük ve nüfus yoğunluğu en yüksek ülkelerinden biri durumunda. Akdeniz'deki bu güzel ve sıcak ada ülkesinde oturmanın bedeli ise sekiz yüz bin euroluk bir yatırım. Kanada. Kanada hükümeti iki bin on dörtte para karşılığında ülkeye göç etme prosedürüne son verdi. Fakat bir girişimci altı yüz on yedi bin dolarlık startup tarzı yatırım yaptığında Kanada'dan vatandaşlık alabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri. Özgürlüğün ülkesi Amerika'ya girmek de yaşamak da hiç sanıldığı kadar kolay değil. Bir kere ya bir milyon dolar değerinde bir şirket kurmanız gerekiyor ya da ülkenin bu tür vatandaşlık tipi için belirlediği alanlardan birinde en az beş yüz bin dolarlık yatırım yapmanız gerekir. Tabi beş yıl yaşadıktan sonra vatandaşlığa kabul edileceğinizi de unutmayın. Slovakya. Tuna Nehri'nin kıyısında yer alan bu dağlık bir ülke, güçlü kültürlü fakat zayıf ekonomili bir ülkedir. Bu yüzden böyle bir ülkede yaşamak için bir milyon euroluk bir yatırımı gözden çıkarmanız gerekmektedir. Bulgaristan. Bulgaristan'da bir yıllık ikamet etmek şartıyla bir nokta iki milyon dolarlık yatırım yaparak vatandaşlık alabilirsiniz. Hong Kong. Dünya ticaretinin en önemli merkezlerinden biri olan Hong Kong için bir nokta iki milyon dolarlık yatırım karşılığında vatandaşlık alabiliyorsunuz. Asya'nın parlayan ülkelerinden Singapur'un vatandaşı olmanızın tek yolu ülkede iki milyon dolarlık bir yatırım yapmanızdır. Güney Kıbrıs. Güney Kıbrıs minik bir ada ülkesidir. Yavru vatanla sınır komşusu olan Güney Kıbrıs için üç milyon euroyu gözden çıkarmalısınız. İngiltere. İngiltere'ye girmek de İngiltere'de yaşamak da çok pahalı. Vatandaşlık şartları ise korkutucu. beş yıl boyunca her yıl bir milyon poundluk yatırım yaparak vatandaşlığı almanız mümkün. Ayrıca iki milyon sekiz yüz bin dolarlık hisse senedi ya da en az iki milyon sterlin değerinde bir gayrimenkul alarak vatandaşlık almak da seçenekler arasında. Avustralya. Ülkede bir milyon dolarlık yatırım yapma ve yaklaşık iki milyon dolar değerinde mal varlığına sahip olma koşuluyla pasaport alınabiliyor.
Yeni Zelanda. Yaklaşık altı milyon beş yüz bin dolarlık bir yatırımla Yeni Zelanda'dan vatandaşlık almak mümkün. Yeni Zelanda listemizin en pahalı vatandaşlık veren ülkesidir.